Zebani Efe'yi izleyelim. Ya oğlum. Harbiden bugün Gürbey'in kulağı çınlasın. Zebani Efe'nin videosunun altındaki yorumlar çok tehlikeli ya. Zebani değil artık bu arada, Müslüman. <laughs> İnanılmaz ya. İnanılmaz yani. Şu izlenmelere falan bak ya.
Siz kimsiniz?
Rabbim nurumuzu namazla, sözümüzle, Kur'an'la dinimizi İslam'la güzelleştir. Şükürler olsun ya Rabbim falan demiş millet ya. Kabe'ye gitmiş gibi sevindim bu çocuğun özüne dönmesine. Allah'ım sen ne büyüksün. Es- Efe'nin Müslüman olmasına o kadar çok sevindim ki tüm videoyu ağzım kulaklarımda izledim. <sighs> Ay o kadar mutlu oldum ki çocuğu ilk gördüğümde asla eleştirmedim, kötü düşünmedim. <clears throat> Hani cidden merak ediyorum. Bakın kimse beni yanlış anlamasın. Bu senaryoları ya da bu olayları kimseyle bireysel bir problemim yok yani. Hani bu kanalın sahipleriyle, diğer şuradaki arkadaşlarla falan hepsi iyi çocuklardır özünde. Bu arkadaş Efe de öyle. Ama gerçekten bu izlediklerinin gerçek olduğuna inanıyorlar mı? Yani bu altında yorum yapan herkes buna inanarak mı söylüyor? Yani bunu izleyip ya da bu bütün hepsini görüp gerçekten böyle olduğuna inanıyor mu o yani? Allah Allah. Yani söylemlerine ve yorumlarına hiçbir itirazım yok normalde. Yani bu yazdıkları cümlelerle ilgili bir alıp veremedim yok. Yanlış anlaşılmasın. Hepsi kendi özlerinde ve Müslümanlık anlamında güzel sözler ama bu senaryoya çok uymuyor yani. Yazdıklarına göre öyle. Okey yani. Ne diyeyim? <laughs> Sonuçta bizi bağlamaz ama tabii üzücü yani. Hani şey, kimse de kalbini kırmamaya çalışıyorum ama çok kolay ya. Bizim ülkede çok kolay böyle şeyler. Hemen gördüğümüze inanmak, hemen yorumlamadan bir şeye körü körüne yorum yapmak. Yalan mıydı ne? Ya o benim düşüncem yani. Bilmiyorum, <laughs> ben kendi fikirlerimi aktarıyorum. Sence gerçek mi bunlar yani?
Abi linç yiyeceksin, boş ver. Linç yiyeceğim hiçbir şey yok oğlum. Niye linç yiyeyim ya? Yiyorsam da yiyeyim amına koyayım. Allah Allah. Ne ya, fikrimizde mi belirtemeyeceğiz oğlum? Ben birinin bir şeyine bir şey mi diyorum? Sadece bu senaryolara bu kadar kolay insanların inanıyor olması beni tilt ediyor yani. Hani bu kadar. Benim artık linç mi hiç umurumda değil oğlum yani. Ben ülkenin formülünü çözdüm yani. Linç ya geliyorsa gelsin, ne yapalım, linçlenelim. Ne olacak? Zaten aynı linçleyen herif bir hafta sonra sikine takmayacak ki, unutacak. Şuna inanan adam mı beni linçleyip bana darbe vuracak amına koyayım yani. Saçma saçma muhabbetler. <clears throat> Shorts için oldu mu? Ya bak izlersin, eğlenirsin, muhabbetini yaparsın falan filan. Bunlarda hiçbir sıkıntı yok. Bak biz de izledik. Biz de makaramızdaydık. Biz de eğlendik de. İş ciddiye <laughs> binince böyle bir garip geliyor insanlara. Benim şu an derdim sadece yorumlarla yani. Video içeriğiyle falan ilgili ya da Zebani Efe'yle falan o umurumda değil konu. Yorumlar çok enteresan. Bu sadece bu tip konularda değil. Böyle Instagram'daki işte kısa videolarda falan da oluyor. Böyle çok bariz böyle sahte olmuş ve birleştirilmiş bir videonun altına giriyorsun. Adam onu fark etmemiş bile yani. Böyle bu kadar bu kadar yazılar yazmış. Oğlum diyorsun, izlediğim video sahte. Cehennemde yan falan diyor bana. Oğlum diyorum video sahte sahte. Benim cehennemle tövbe aşağı sen mi karar veriyorsun diyorum ya. Sahte diyorum izlediğim video. Neler neler dönüyor. Daha izlediği şeyin sahte olup olmadığını anlamadan yorum yapıyor. Düşün, mister Beast falan olayı değil oğlum. mister Beast falan iyi yine hani efektleri falan çok iyi adamın. Çok ciddi konulardan bahsediyorum. Mesela bir tane geyik. Geyik vurulmuş. Ondan sonra biri onu kurtarmış. Amına koyayım, siyah geyikten beyaz geyiğe dönüyor video. Evine gelmiş adamın teşekkür etmeye. Boynuzu var, diğerinin yok. Altında böyle inanamıyorum. Bu nasıl bir şey? Kimse bana bunun... Oğlum diyorum geyik aynı geyik değil amına koyayım. Burnu farklı ya. Lan kulağı yok. Kulağı bir tanesinin diyorum. Aa, kafir falan. <laughs> Çıldırtma beni diyorum. Bunlar çok yaşanıyor ya.